Selamünaleyküm arkadaşlar, mutlu hafta sonları. Ee, İstanbul'da dokuz koşulu bir program var. Ben size ee, üçüncü, yedinci ve sekizinci koşullarda birer attan bahsedeceğim. Bence kesinlikle e, bu isimlerin e, kurgularda olması gerekir. Ben çok etkili e, performans göstermelerini bekliyorum. Kim bu isimler? E, üçüncü koşuda yakın takibimde kısa araya gitmeden önce e, oynadığım oynattığım, e, eşkalini çok beğendiğim ama istediğim yarışları yapmayan e, kısa aradan e, çok etkili dönmesini bekledim. altı numaralı Lukirs. Lukirs'ten ben çok etkili performans bekliyorum. Yeriniz var ise bu isme bir çarpı atın bence. E, İstanbul yedinci koşuda e, dört numaralı Megis Celestra. Megis Celestra arkadaşlar sentetikte hiç geçilmedi. Evet, çimde e, uzun da kısa da çimde de kazandı. Uzun yarışlar gitti. İyi, iyi gruplara gitti. Etkili performanslar göstermedi. Ama şimdi sentetikte sevdiği pist mesafesinde ben dört numaralı Megis Celestra'dan da e, çok etkili performans bekliyorum. yedinci koşuda da Megis Celestra, dört numaralı Megis Celestra bence kuponlarda bulunması gerekir. sekizinci koşuda e, şartlı bir de iki numaralı Quarters of Glory uzun zamandan beri itinalı bir şekilde bu yarışa hazırlanıyor. E, çok fazla üstüne gidilmedi. Acele edilmeden hazırlandı. İtinalı ağır bakımı ile ben iki numaralı Quarters of Glory'nin de çok etkili performans göstermesini bekliyorum. E, bu ismi kesinlikle takip listenizde bulundurun. Kabakum'da da etki yarışlar koşacağını düşünüyorum. Bol şanslar diliyorum.